Merhabalar, ödeme evrak eşleme nasıl yapılır, kısaca anlatıyoruz. Bu ekran sayesinde tahsilat ve ödemelerinizi eşleyebilirsiniz, tıklıyoruz. Açılan ekranda, hesap kodu kutucuğunda ilgili firmayı seçiyoruz, ardından devam ediyoruz. Mesela Nimbo Teknoloji'nin yukarı alanda borçları, aşağı alanda ise alacakları yer alıyor. Bu ekran sayesinde döviz cinsi aynı olan tutarları eşleyebilirsiniz. Eşlemek istediğimiz borç ve alacak hesabının üzerine tıklıyoruz ve görüldüğü üzere sistem aralarındaki farkı hesaplayarak borç veya alacaktan düşüyor. Ardından, kaydet butonuna tıklıyoruz. Gün sonunda bu işlemi sistem yapıyor, gün içinde ulaşmanız gerektiğinde manuel olarak işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca bu ekranda, otomatik eşleme butonu ile bu firmanın borç alacak eşlemesinin otomatik de yapabilirsiniz. Otomatik eşleme, önce daha eski olan borcu eşleyerek yeniye doğru devam ediyor.